Sevgili öğrencilerim, hepiniz matematik dersimize hoş geldiniz. Değerli çocuklarım, 7. sınıfa başladık. Tam sayılarda işlemlere başladık. Tam sayılarda toplama, çıkarma, çarpma konularını gördük. Ve bugün çok basit bir konuya geçeceğiz. Çarpmanın devamı niteliğinde tam sayılarda bölme işlemini göreceğiz. Hazır mısınız? O zaman çıkarın kağıtları, kalemleri, dersimiz başlasın. Evet değerli çocuklar, bölme aslında gruplama işidir. Başlığımıza bakalım. Bölme işlemi yani gruplama. Ne demek öğretmenim? Diyelim ki anneniz 10 tane yumurta aldı. Önce bir bölmenin mantığını öğrenelim. Dedi ki, kızım dedi, bunu 2 tane kaba paylaştır. Dolaba yerleştir dedi. Hepsini bir kaba koyma, kırılır mırılır dedi. Sen de 2 tane kaba aldın şöyle. Evet. Ve yumurtalarını yerleştiriyorsun. Kaçar tane düşer? 2 tane kaba grupluyorsun, paylaştırıyorsun. Bölmek, paylaştırmak, gruplamak demektir. Yani değerli çocuklar 10 bölü 2, 2 tane kap. Bunun sonucu her bir grupta, her bir kapta kaç tane yumurta olduğunu gösterir. Evet, yumurtaları görüyoruz. O zaman 1, 2, 3, 4, 5 yumurta. 1, 2, 3, 4, 5 yumurta. Bölme bu demektir. Öğretmenim tamam. Biz bugün tam sayılarda yani artılar eksiler olduğu zaman nasıl böleceğiz onu öğreneceğiz değerli çocuklar. Hadi başlayalım o zaman. Hazır mıyız? Öncelikle biz değerli çocuklar artı 15'i diyelim ki eksi 3'e böleceğiz. Bölme işleminde sayıları böleceğiz, tamam. Peki çarpma işleminden hatırlayın. Çarpma videosunu izlemeyenler mutlaka dönsün, işaretlerin çarpımını incelesin, izlesin. Ama yine de anlatacağım, tamam. Değerli çocuklar, işaretlerin bölmesi de bizim anlattığımız hikaye. Yani kız ve erkek kafeye giderse. Şimdi ne demiştik biz? Kızların yapısı çok mutlu olurlar değil mi? Hayata pozitif bakarlar. Erkekler hemen bir gol atamayınca bağırırlar, çağırırlar. Birazcık sinirli olurlar. Tabii istisnalar vardır. Şimdi değerli çocuklar, kızlar ve erkekler kafeye gitmişti. Kafede çarpışmıştı ve daha sonra sohbete başlamışlardı. Bir kızla bir kız bölmede de aynısı geçerli. Kafeye gittiği zaman kızlar der ki, aa Barbie giydirme oyunu vardı, nasıl? Sen de sevdin, evet der. Sen pembe toka aldın, nasıl? Aa, o kadar güzel anlaşırlar ki. Yani hem cinsler çok güzel anlaşır ve mutlu çıkarlar. Peki bir erkekle bir erkek, yani hayata negatif bakan erkekler kafeye gittiğinde kanka der, evet oyun oynadım dün der, şu der, nasıldı der, o da çok güzeldi ya, halı sahada ne yaptık, bir voley attım, offside'a düştüm falan filan, erkek der ki o falan, çok güzel anlaşırlar. Kavga etmezler. Çünkü erkek erkeğin dilinden anlıyor, zevkler uyuyor yani, mutlu çıkarlar. Ama bir erkekle bir kız kafeye gittiğinde Erkek der ki offside'a düştüm, kız der ki o ne ya? Kız der ki Barbie giydirme oyunu oynuyorum, sen ne yapıyorsun? Ben de işte şunu oynuyorum. Şimdi isim vermiyorum, hemen gider <laughs> oynarsınız. Ve bir türlü anlaşamazlar. Erkek halı saha der, kız toka der. Allah'ım bir türlü anlaşamazlar, mutsuz olurlar. Bu çarpma videosunda anlatmıştım. Tabii ki burada da anlatacağım. Peki öğretmenim, bizim öğretmen şöyle anlattı ama. Evet, dostumun dostu dostumdur. Düşmanımın düşmanı benim dostum olabilir. Düşmanımın dostu düşmanımdır. Bu da olabilir tabii ki. Benzetmeyi sen istediğin gibi yapabilirsin. Tek bir doğru yok. Ondan dolayı başlıyorum. Bir kızla bir erkek kafeye gittiğinde anlaşamadılar, mutsuz oldular. 15'i 3'e böl 5. Öğretmenim çarpmada çarpıyorduk, bölmede de bölüyoruz. Bu kadar basit. Evet, devam edelim örneklerimize. Hadi bu da senin olsun, yaz. Eksi 8 bölü eksi 2. Hadi bakalım, güveniyorum sana. Önce videoyu durdur bir düşün. Düşündün mü? Evet. Erkekle erkek kafeye giderse anlaşırlar. Çok güzel. İkisi de birbirinin dilinden anlar. 8'i 2'ye böl 4. Nasıl, şimdi anladın mı? <laughs> Evet hocam, çok basit. Çarpmayla o kadar alakalı ki değerli çocuklar. Peki hadi bir tane daha yapalım. Artı 15 bölü artı 5. Bir kızla kız kafeye giderse çok güzel anlaşır. 15'i 5'e böl 3. Hocam nasıl bölüyorsun? 5, 10, 15. 3 parmak. Bunu artık biliyorsun. Evet, bölme işlemi bu kadar basit değerli çocuklar. Peki benim burada sizlere çok önemli bir şey göstermek istiyorum. Ekranı görüyorsunuz. Bölme işlemi iki nokta üst üste gibi sorulduğu gibi, iki nokta üst üste olarak sorulduğu gibi bir de kesir çizgisiyle sorulabilir çocuklar. Nasıl öğretmenim? Hatırlayın, buna bakmayın. Bunu okur musunuz? 8 bölü 2 değil mi? Peki bunu okur musunuz? Hocam 8 bölü 2. Ya bölme iki nokta üst üste ya da çizgiyle de gösterilebilir çocuklar. O zaman ne yapıyorsunuz? Bunu test kitaplarında, sorularda şöyle de görebilirsiniz. Artı 15 bölü eksi 3. Yine bölme işlemi. Yine kızla erkek kafeye gitti, anlaşamadı. Yani zevkleri uymadı. 15'i 3'e böl 5. Yani burada da aynı şey değerli çocuklar. Bölmeyi bu şekilde de görebiliriz. Öğretmenim o zaman bir örnek çözelim. Hadi bakalım. Gelsin örneğimiz. Hazır mıyız? Evet. Eksi 12 bölü eksi 3 artı eksi 20 bölü artı 4 eşittir soru işareti. Öğretmenim ama arada artı var. Olsun. Sen tam sayılarda toplama işlemini görmedin mi? Gördün. Hadi bakalım. Başlayalım.
Erkekle erkek kafeye giderse mutlu olur, anlaşırlar. 12'yi 3'e böl 4. Parantezle yazdım. Artı. Kız erkek anlaşamadılar, mutsuz. 20'yi 4'e böl 5. Tam sayılarda toplama işlemi. Hatırlayalım mı? Para, borç. 4 lira param var, 5 lira borcum var. Ben ona verdiğim halde benim çocuğa kaç lira borcum olur? 1 lira borcum kalır. Nasıl? Demek ki bölme alt alta da olabilir değerli çocuklar. Evet. Şimdi bölme işlemi dedik, paylaştırma, gruplama, bunları söyledik. Peki öğretmenim, biz bunu pul yöntemiyle nasıl gösterebiliriz? Çarpmayla çok ilişkili. Çarpmanın sanki geriye böyle videoyu geriye sarması gibi bir şey. Şimdi bir çarpmayı hatırlayalım mı önce? Bakın şimdi. 2 çarpı artı 3. Hem de böyle konular arasında gidiş geliş yapayım ki daha iyi anlayın. Bakın çarpmada ne yapıyorduk? Bir tane kutumuz vardı. Bu diyordu ki 2. 2 tane kutun var. Tamam. 1, 2 tane kutum var. Tamam. Bu kutuların her birinin içinde 3 tane pozitif pul var. Evet. 1, 2, 3. Sonra toplam kaç tane oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane. Bu da cevap sonuçtu. Yani cevap artı 6. Şimdi videoyu geriye sardığımızda değerli çocuklar biz buna bölme işlemi diyoruz. Nasıl öğretmenim? Buradan artı 6'yı alıyoruz. Hatta direkt göstereyim mi? Hadi gelin çocuklar. Bakın şimdi. Çarpmayı hatırladık. Bölmesinin pul yöntemi nasıl? Pul yöntemi diye başlık atabilirsiniz. Örnek veriyorum. Artı 6 bölü artı 2. Şimdi değerli çocuklar, hani yumurta örneğiyle girmiştim ya, çok benziyor. Yani senin toplam 6 tane yumurtan var. Hem de pozitif yumurta. <laughs> 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane pozitif yumurtan varmış. Adam demiş ki 2 tane, bak şimdi bu toplam yumurta. Toplam yumurta. Adam demiş ki sen bunu 2 tane kaba yani kutuya böl. Tamam demişim. Almışım şöyle. 1, 2 kutu. Peki her bir kutuda ne olabilir sence? Kaç tane düşebilir? İşte bunun sonucu da değerli çocuklar kutunun içidir. Bakın bu şifrelerim çok önemli. Bunu alın yazın. Öyle dinleyip geçmeyin. Yazılı zamanda bakarsınız. Tamam mı? Kutunun içi bakalım. 1, 2, 3 tane. Bak. 1, 2, 3 tane. Anlaşıldı mı? İşte bu kadar bölme işleminin pul yöntemiyle gösterilmesi. Hocam bir tane daha çözelim dediğini duyar gibiyim. Hadi bakalım.
Sen zaten ama hocam niye sildin ya almadım deme. Video izliyorsun ya. <laughs> Durdur yani. Evet değerli çocuklar, hadi sorumuz gelsin. Eksi 10 bölü kaç olsun? Mesela bunu bazen şöyle de direkt görebilirsiniz çocuklar. Heh. Evet, yandaki bölme işlemini pul yöntemiyle gösteriniz dedi öğretmenimiz. Hemen ne yapacaksın? Senin yumurtaların kutunu çizeceksin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Senin 10 tane negatif yumurtan varmış. Tamam. Adam demiş ki bunu 5 tane kutuya böl. Bu sefer de şöyle yapalım mı? 1, 2, 3, 4, 5. Tamam, 5 tane kutuya koyacağım. Her birinin içine ne düşüyor ne bileyim. Bunun sonucunu bul. Erkekle kız kafeye giderse eksi 10'u 5'e böl 2. Demek ki her birinin içinde 2 tane negatif pul var, yumurta var. Bakın gruplama yaptım değerli çocuklar. Bölme işlemi. İşte biz buna matematikte pul yöntemi diyoruz. Peki öğretmenim testlerde nasıl sorabilirler ki? Bakın şimdi şurayı siliyorum, izleyin. Yanda verilen pul ile sayma pulları ile gösterilen işlem şıklardan hangisidir? Hemen bakacaksın. Bir gruplama var. Burada kaç tane var sayacaksın. Eksi 10. Peki kaç tane kaba koymuşlar, kutuya koymuşlar? 1, 2, 3, 4, 5. Tamam. Ve sonuçta içlerinde ne var? Eksi 2. Şıklardan bunu arayacaksın. Anlaşıldı mı? İşte değerli çocuklar, bölme işleminin mantığı bu kadar. Bu kadar da kolay bir konu. Bunlarla alakalı soru çözümleri yapacağız. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki derslerde görüşmek üzere. Bay bay.